O zaman biz yazılım olarak beynimiz olumsuzluğa daha programlı. Biz ona olumlu öğretmemiz lazım. O Tayfun diyor ki kardeşim diyor yazın mutlu olduğunuz şeyleri bir kağıda dökün.
Öğretmemiz gerek.
Peki bu birincisi. İkincisi bana bir şey söyle.
Ee, ikincisi yaşamda bir anlam ve amaç bulma. Çok önemli. Yani
Nedir mesela anlamı nedir? Hayatın bir anlamı var mıdır mesela? Bana göre yok.
evet, e, bu aslında iki bin yıldır insanlık var olduğundan beri belki.
Ha. Felsefe kitaplarının ilk lafı şudur.
Tabii tabii.
Neden dünya, neden varlığız biz? Neden varlık, neden var? Varlığın sebebi ne? Ne neden varız? Mesela ben bu soruya şuna diyorum. Biz neden varız? Bana diyor ki bazısı, herkes diyor bir şey için dünyaya gelmiştir. Bir görevi var diyor bazısı. Ben de diyorum ki ulan diyorum biz öyle bir şey değiliz.
<laughs>
Bana göre biz dünyada sinek gibi, böcek gibi bir şeyiz.
Evet.
Hani dünyaya bu formda gelmişiz. Mesela ben kendimi bir, geçen de ben bir şey anlattım birine. Çok güzel bana bir şey yaptı. Benim dedim dünyadaki görevim nedir? Benim dünyadaki görevim yok ki. Ama senin içsel olarak genetik mirasın şudur budur. Bilim yapmanı sana söylüyorsa, bilim yapıyorsan bu, bu, bu bir avantaj mı dezavantaj mı bunu da bilmiyorum bak.
Güzel.
Onu da tartışırım.
Bak, Oytun şey, psikolojide derler ki Freud insanı güdüleyen şey nedir yaşamda diye. Cinsellik, saldırganlık diyor büyük oranda. Tamam mı?
O da her şey öyle diyor zaten o da. O da onun da işi gücü o zaten yani.
Şey ne diyor? Adler ne diyor? Alfred Adler, onun arkadaşı. Ee, üstün olma isteği diyor insanı güdüler. Yani yaptığımız tüm davranışlar.
Sosyal dominans yani.
Ya üst, herkes karşılaştırma işte o orada.
Üstün olma o zaten. E işte karşılaştırma şu. Sosyal dominans şu demek. Yani sosyal baskın, yani toplum hiyerarşisinde, toplum düzeninde hani e,
Evet. Komşundan, kardeşinden, sıra arkadaşından üstün olma isteği diyor insanı güdüler. O yüzden biz davranışta bulunuruz diyor.
ama hayvan güdüleri de öyle. Hayvan güdüleri de öyle.
Ee, Abraham Maslow da diyor ki insanı güdüleyen şey kendini gerçekleştirme ihtiyacı, kendini aşma. Güzel bunların hepsi ama bir adam harika bir şey söylüyor, Viktor Frankl. Diyor ki insanı güdüleyen şey yaşamını anlamlı kılma çabasıdır diyor. Bizim yaşamda tüm yaptığımız şey yaşamımızı anlamlı kılmak için bir şeyler ortaya koymak. Bunu şöyle anlatacağım sana. Öncelikle şunu söyleyeyim.
Zaten ben dinliyorum seni.
O <laughs> Evet, o objektif bir yaşamda anlam var mı?
Nasıl anlamlı yapacağım hayatımı onu ben dinliyorum.
Orada dini konulara girmeden cevap vermek zor.
Evet.
Ama yaşamımı nasıl anlamlı kılabilirim? Şimdi sen yolda giderken şunu sana versem, şöyle bakarsın, yazı olmadığını düşün sağına soluna. Boş, bu ne dersin, tamam mı? Veya bunu bir ressamın tuvaliyle e, şey delim sana anlatmaya çalışayım. Tuvalde biz şuraya bir aile çiziyoruz. Şuraya kariyer, şuraya para, şuraya arkadaşlık, şuraya inanç, şuraya ne bileyim ülkemizle ilgili şeyler. Yaptığımız tüm eylemleri söylüyorum. Yaşamda tüm yaptığımız şu tuvali anlamlı bir tabloya dönüştürmek aslında. Bizi diyor güdüleyen şey budur.
Nasıl dönüştüreceğim abi?
Ee,
Ya bana tamam tamam ben şimdi buraya yazdım.
Söyleyeceğim.
Şimdi tamam işte insanlara göre işte burada benim hafızam iyi. Tamam işte bir şey, deney yapıyorum akşama kadar. Doktorum, her şeyi okuyorum. E tamam her şeyi okuyorum, her şeyi bilmeye çalışıyorum. Bunları koydum. Bana göre hiçbir anlamı yok bunların.
Evet.
Vallahi de yok billahi.
Sö- söyleyeceğim.
Bak şimdi annemi arayayım ben.
A- anla- anlam.
Biz annemle her gün konuşuyorum ben. Oytun diyor senin hayatın ne güzel diyor. Bir de bana sor diyor. Hani hiçbir anlam yok benim hayatıma diyor.
Evet. Yani bir e, eser üreterek, bir ilişkiyle ya da acıya anlam vererek diyor anlam bulabiliriz.
E ürettim.
Ama ben sana bir soru soracağım. Oradan şey diyeceğiz. Ne anlam katacak? Başarı nedir senin için?
Başarı, başarı ne biliyor musun yani? Hiçbir şey bence başarı. Yani başarı, şimdi insanlara sorarsam iş adamı diyor ki para kazanmak.
Hı, harika.
Bilim insanı diyor ki buluş yapmak. Ressam diyor ki güzel bir resim yapmak.
Dindar ne diyor?
Ha, evet ve cennete gitmek.
Allah'ın rızasına uygun yaşamak. Bak. Heh, hepsi bu söylediklerin.
Evet, evet.
Başarı tanımın neyse hayatına en çok anlam katacak şey odur aslında. Başarı tanımın neyse, sen diyorsan ki bilimsel buluş yapmak e, benim için başarı tanımı, şu senin tuvalini anlamlı hale getiren o aslında.
İşte o güzel bir şey onu söyleyebilmek ama şimdi o da şöyle bir şey. Senin e, genetik olarak mirasın bazı şeyleri de, e, değiştiriyor.
Hı.
Mesela genetik olarak mesela ben şöyle bir örnek vereyim mesela. Bir çocuk düşün, hafızası çok kötü. Hiç ezberleyemiyor.
Evet.
Matematik e, şeyi yok. E, tek özelliği boyu uzun. Çocuklara göre.
Tamam.
Bu boyu uzun çocuk basketbol deniyor olmadı. Şimdi bu çocuk bana hayatını anlandırmak için ne yapacak? Bana söyler misin şimdi?
Ee, hiç kimse, yani çok az bir grup böyledir belki, çok ağır hastalığı olan falan, ama insanların büyük çoğunluğu mutlaka hayatın bir dalında mutlu olabilecek bir özelliğe sahip. Ben bunu gözlemliyorum.
Ama ben sana söyleyeyim mi? Sen şöyle söyleyeyim. Bence yüzde altmış yetmiş insan şansı doğuyor. Mutluluk açısından.
Hı.
Ama yüzde yirmi otuz insan da öyle mutlu olması çok kolay bir şey değil.
Ya bak, geçen bir mülteci, çoğu kişi de izlemiştir. Afgan bir mülteci bu Yunanistan'a geçmeye çalışırken röportaj yapıyorlar. Dedi ki otuz yaşındayım, otuz yıldır dedi gün görmedim. Ülkem savaş halinde dedi, şudur. Bak insanların öyle dezavantajları var. Biz o yüzden şey demiyoruz herkese. Ya toz pembe gözlükle mutlu ol değil.
Bir, bir açıklama yap. Şimdi geliyor şimdi.
Evet.
Şimdi önemli bir konuya geleceğim.
Hı.
Acaba üretkenlikle mutsuzluk arasında bir doğru orantı var. Üretken olmamakla.
Evet.
Yani mutsuzsan üretken olmuyorsun. Yani şunu söylemek istiyorum. Mutsuz isen güzel şiirler yazamazsın. Mutsuzken güzel besteler yapamazsın. Yani daha doğrusu beste sayısı diyelim.
Hı.
Yani tam öyle diyelim. Yani bir insan ne kadar mutluysa üretkenliği çok olur. Yani şey gibi, ne kadar mutluysan o kadar e, şey üretebilirsin.
Verimlisin diyelim.
Verimli diyelim. Ha. Ama Bunu iyi dinleyin. Burada çok önemli bir kelime var. Hı. Ne kadar mutluysan o kadar e, mesela ne diyelim film çekebilirsin. Ne kadar mutluysan o kadar bilimsel bir yayın yapabilirsin. Ne kadar mutluysan o kadar farklı davete gidebilirsin. Ne kadar mutluysan iş yerindeki arkadaşlarınla çok kahve içebilirsin. Hı. Ama biz biliyoruz ki tarihteki bilim adamları bazıları bipolar, bazıları obsesif, bazıları otizm ve biz şunu biliyoruz. Aspergerli, hani o indigo çocuk dediğimiz, kristal çocuk dediğimiz, yaşına göre çok farklı konuşan, işte çok iyi hafızası olan zeki çocuklar, bakıyorsun ailelerine şizofreni var, e, bipolar var, depresyon çok ve yapılan araştırma şu görülmüş. Yaratıcılık, İngilizcesiyle creativity, yani sıfırdan bir şey koyma.
Evet.
Einstein, Bill Gates, bir sürü insan sayabilirim sana.
Evet.
Sıfırdan bir şey koyan insanların mutlaka hayatlarında iki uçlu oldukları ya da depresif oldukları görülmüş. Yani şunu söylemek istiyorum. Depresyon genleri yaratıcılıkla ilişkili Tayfun.
Yani e, depresyondan ziyade beyin yapılarıyla ilgili diye düşünüyorum.
Ben ona şunu diyebilirim. Ben mutsuz insanların creativity'siyle de bir şey görüyorum. Yani şöyle demek ki çok az, çok güzel.
Ama çok az bu grup. Ve Bill Gates mesela şey düşünmüyorum, mutsuz düşünmüyorum.
Yo, o tek başına kalsa mutsuzdur o.
Steve Jobs aynı şekilde mut, mutluydu değil mi?
Ama yo, Steve Jobs da yok.
<laughs> Tamam ama yani mutluydu gördüğüm.
Pankreas kanseri oldu adam. Acaba?
Einstein biraz farklı.
Çünkü neden biliyor musun? Ee, fotoğraf çekme anındaki topluma verdiğin imajla çok farklı. Bak ne diyorlar, sana bir şey anlatacağım. Aspergerler için, Aspergerler topluma göre otistik, yalnızlığı seven, depresyonlu çocuklar.
Hı.
Kamera gördüler mi diyorlar, sosyal kelebeklere dönüşürler.
Hı.
Yani kamerayı görsün, abi ben öyleyim mesela. Kameranın karşısında sosyal kelebeğim ben ama beni dışarı koyduğun anda ben kendi başıma yalnız bir adamım.
Evet.
Mesela ben bu hastayı aramadım bile.
Ne yaptık?
Aramadım ben seni.
Evet.
Hiç aramadım. Çünkü ben sana o sosyal connect'i kurmakta hani şurada kurayım yeter diyebilirim. Hani daha sınırlı istiyorum. Hani sen dedin ya, nereye geleceğim şimdi? Ee, o zaman mutsuzluk kötü bir şey yaşam için.
Dezavantaj.
Ama mutsuzların da çok küçük bir kısmı yaratıcı esasında.
Evet, bu vardır da ama çok az.
Evet.
Yani bunu şeye genelleyemeyiz.
Peki kelebek olup yaratıcılık var mı?
Normal.
Mutlu olup yaratıcı olan.
Tabii tabii. Yani özellikle bazı belki sanatsal şeylerde falan olmayabilir ama normalde mutlu olmak çok avantajlı. Şöyle ben sana örnek vereyim.
Tamam. Mutlu olmak avantaj. Tamam, onu çözüyoruz.
İ, iş, iş yeri patronusun, eleman alacaksın.
Evet.
Birisi mutlu, birisi mutsuz, iki kişi geldi. Hangisini alırsın?
Mutluyu alırım. Çünkü üretkenliği daha fazla.
Mutluyu alırsın. Çünkü sana evet çok katkı sağlar.
Verimi daha fazla. Hı, evet.
Ama adam kapanmış hani çatı katında ressam şudur budur, öyle istisnalar var. Ama mutluyu alırsın. Evlilikte de aynı. Mutluyu tercih etmen gerekiyor.
Tamam. O zaman şunu çözdük. Mutluluk kesinlikle üretkenliği arttırıyor.
Artırır.
Mutsuzluk üretkenliği düşünüyor.
Mutluluk yaratıcılığı arttırıyor ama mutsuzların çok küçük bir kısmı var ki onların da beyin devreleri farklı.
Artırıyor. Onlar biliyorsun Oytun, normal, normal dağılımda nereye düşer Beethoven, Einstein?
İşte Beethoven gibi, Mozart gibi
En uca.
en uca düşer.
Yani o yüzden onlar şey için genel anlamda söyle, çok sıra dışı onlar yani.
Tamam, onlar onlar yani ayrıntı diyoruz.
Evet.
Ayrıntılar kaideyi bozmaz kardeşim diyoruz.
Öğrenciler de soruyor bazen derste hani e, Beethoven'a bakıp da ya o depresyonda o yüzden üretti deyip depresyona girmeme gerek yok.
Değil.
O çok sıra dışı çünkü.
Hatta Beethoven depresyona girdiğinde en kötü günlerini geçiriyor ama çıktığı zaman üretken oluyor hemen.
Ya normal insanlar için düşünürsek ben mutsuz olduğum zamanlar üretemem, okuyamam, odaklanamam yani.
Evet, evet. Kesinlikle doğru. O zaman tamam, ben şunu anladım. Mutluluk üretken için çok önemli bir şey. Mutlu olanlar üretebiliyor ve mutluluk biraz da şans, yani kader, biraz gen gibi geldi bana.
Ge- genetik biraz değil bayağı yüzde elli, yüzde elli.
yüzde ellisini konuştuk ve şunu anladım ben. yüzde on dedin, hayatı değiştirmek mutluluğu anca yüzde on etkiliyor. Yani hani işini eşini değiştirmek bir çözüm değil.
Ha, evimi değiştireyim, doktora yapayım, çok para kazanayım. Bun, bunlar e, çok etkilemiyor gerçekten yüzde.
Onlar, yalan onlar. yüzde on. Ama kafanı mutluluğa adapte etmen, yani mu, tamam yüzde kırk.
Bu yüzde kırk
O zaman biz bundan sonra kafamıza mutsuzluk yazılımı yerine mutluluk yazılımını yüklemeye ve elimizdekileri işte sen dedin ya işte bugün e, şu, işte mutluyum çünkü şuyum var, bunun var, şanslıyım, e, yaşayan bir annem var gibi.
yüklememiz gerekiyor. Evet, evet.
Evet.
Bu Oytun geceden sabaha olmuyor bu işte. Biliyorsun beyin zor değişiyor.
Uğraşmak lazım buna. Evet.
Ee, İbn Sina bunu demiş ki erdemler alışkanlık haline döndüğü zaman mutluluk, saadet ortaya çıkar demiş. Yani bu dediğim şeyleri alışkanlık haline getirmem, mutluluğu alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor ve mutluluk ustaca yaşamaktır.
Hmm.
Yaşamdaki aslında en önemli beceri budur. Yani e, mutlu bir şekilde yaşayabiliyorsa kişi en büyük başarıyı aslında elde etmiş olur.
Yani şöyle, sen biraz önce başarı tanımını sordun. O zaman başarı mutlu olmak mıdır?
E, mutlu sürdürebiliyorsan yaşamını bu, bu önemli bir başarıdır.
Başarılısın.
E, ODTÜ felsefede Ahmet İnam Hoca var.
Hmm.
O bu işi daha ileri boyuta götürüyor. Ben hani insanlar e, rencide olur diye direkt onun şeyini söylemek istemiyorum ama e, tırnak içinde söyleyeyim. O mutsuzluk ahlaksızlıktır diyor. Kitabı var öyle. Ama bunu biz düzgün söyleyelim. Mutluluk ahlaki yükümlülüktür aynı zamanda.
Ben de onu...
Senin mutlu olman ailen için, eşin için, etrafında kim varsa onlar için en büyük şans, biliyor musun?
Hmm.
Yani düşünsene etrafında mutlu bir insan var.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Ben mesela bu kitaptan hiç haberdar değilim.
Ahlaki yükümlülük. <laughs>
Senin bu lafından haberdar değilim. TEDx konuşmama şunu demiştim. E, depresyondan çıkmak ahlaki bir sorumluluktur dedim ben.
Hah, bunun şeyi, mutluluk ahlaki yükümlülük.
Evet. Ben çünkü depresif bir adamım. Depresyona çıkmak için çok çaba sarf ediyorum ben.
Evet.
Ee, ona çıktığım anda daha yaratıcı oluyorum.
Topluma daha çok faydalı oluyorsun.
Evet, kendime de faydam oluyor.
Kesinlikle.
Evet, e, demek ki o zaman ortak bir esasında şey var biliyor musun?
Yani dünyayı da mutlu insanlar değiştirecek.
Ortak bir e, Ne, ne diyorlar? Kolektif bir, bir, bir bilinç var.
Bilinç var.
Bak o, o demiş ki mutsuzluk ahlaksızlıktır demiş.
Evet.
Ben depresyondan çıkmak bir e, ahlaki sorumluluktur dedim. Demek ki bunu insan anlamış ya, bunu düşünüyor.
Düşünüyor. Çünkü mutlu olduğun zaman çok faydalı iş yapabilirsin.
Üretken oluyorsun. Evet.
Ve bir şey burada bahsedelim. Mutsuz insan çevresine zarar veriyor, biliyor musun? Hayvanlara zarar veriyor.
on dakika sonra mı ara var? Tamam.
Mutsuz insan çevresine zarar veriyor. Mesela en son yaptığım araştırma, sana onu söyledim.
on dakika sonra ara varmış ha bak izleyenler.
E, tamam, o, o zamana kadar şey deriz, tamamlarız bunu. E, şuna baktım. E, mutluluk, merhamet ve saldırganlık arasındaki ilişkiye baktık. İnsanların mutluluğu arttıkça merhametleri artıyor.
Hı. Aynı benim o çalışma gibi işte o e, Amerikan Kanser Derneği'nin yaptığı araştırma gibi.
Ve mutluluğu azaldıkça saldırganlığı...
Yani olumlu duygular olumlu duygulara beraberlik göstermiş.
Evet.
Olumsuz duygular da olumsuzlarla beraberlik göstermiş.
Ama ne kadar önemli bak, yani mutsuzsan saldırganlığın artıyor, öfke artıyor.
Ama şunu da söyleyeyim ben sana. Tavuk yumurta yumurta tavuk gibi o.
E tabii ilişkili.
Yani mutsuzsan saldırgansın, saldırgansan da mutsuzsun ama.
Zaten nedensel araştırma değil bunlar. Yani direkt nedeni demiyoruz ama mutluluk arttıkça e, saldırganlık düşüyor.
Peki o zaman ben sana daha bir şey sorayım. Genellemeleri seviyorum. Bilim, bilim biraz genellemedir.
Evet.
Bunu bilelim.
Büyük oranda, evet.
Bilim genellemedir. Mesela şimdi Nature'da yayın çıktı bu hafta. Mesela koronadan e, beyaz ırkın ölmesi diğer ırklara göre daha az.
Hı.
Net bilgi bu. Kadınlar daha az ölüyor. Net istatistiksel bilgi. Yani kadınlar daha az ölüyor. E, erkeklere göre beyazlar da daha az ölüyor.
Hı.
Bu net çıktı. En çok e, ölen toplumlarında şu anda işte siyahlar ve e, Güney e, Asyalılar olduğu biliniyor. Net. Şimdi, şimdi buna geleceğim şimdi. Sorum şu. O zaman nefret duygusu olan, ben mesela nefret duygusu, geçenlerde mesela çay içiyorum mesela. Bazen seyirci diyor ki bana, hocam diyor çay içiyorsun diyor. Bu çayın diyor şeyi diyor karıştıracağı diyor gözüne batacak diyor. Bunu gören var.
Hı.
Mesela onu görmüş mesela, gözüme batabileceğini görmüş. Şimdi bazı insanların görmesi, bazı insanların görmesi farklı. Mesela bazı insanlar görüyorum aynı olaya biri Pollyanna tepkisi veriyor.
Hı.
Biri de yerin dibine batırıyor.
Evet.
O zaman sorum şu sana. Nefret duygusu olan, küfür eden insanlar mutsuz, keyifsiz, suça meyilli mi yani?
Ee, maalesef çünkü olumsuz duygu. Şu, ona şuradan cevap vereyim. Kim daha affediciyse daha mutlu mesela.
Ha ya ben şunu sana soruyorum. O zaman net cevabın şu. Olumlu duyguları, olumsuz duyguları bir kefeye alırsak, yani su, suç, adaletsizlik, ahlaksızlık, düşmanlık, mutsuzluk, kin, bunların hepsi bir kümedir ve bunlar birbirine çok yaklaşıktır.
Düşmanlık. Evet. Çok yakındır, evet.
Bunun dışında da Affetme, hoşgörü, umut, yaratıcılık, iyimserlik, mutluluk, suçun azalması, affetme bir kümedir.
Umut, iyimserlik. Tabii tabii. Bunlar, bunlar da ol, olumlu etkiliyor, evet. Yani
Ha, o zaman şunu söyleyebilir miyim ben? Mutlu insanlar daha az küfreder, daha az suç işler, daha az öfkeli.
daha az öfkeli, daha az kin duyuyor mesela, daha az nefret duygusu var.
Bir şey sana söyleyeyim mi? Toplumda çok önemli bir şey söyledin. O zaman insanların suç skoru belli o zaman. Tayfun.
Tabii ki. Ya bir araştırma var. Şu anda ayrıntısını bilmiyorum ama on bir tane değişken belirlemişler. Ee, ve bu e, değişkenlerin on birde on bir yapanların katil olacağını büyük oranda tahmin ediyorlar.
Evet, hatta çocuklar da belli. Mesela öyle.
İçinde mesela ailende katil var mı, şu var mı? on bir tane, şu anda şeyini hatırlamıyorum.
Hatta mesela ben şeylere bakıyordum. Bir ara ben suçla çok ilgileniyordum. Mesela çocukluk çağında e, hayvanlara zarar veren çocuklar.
O da var.
Bir.
O, o var. Evet.
Var değil mi? İki. Gece altına kaçıran çocuklar mesela altılı yaşlardan sonra iki.
Hmm.
Küçük sorunlar yaşamış çocuklar. Hani şeyle düzenle, daha doğrusu sosyal düzenle küçük sorunlar. Mesela gitmiş bakkaldan küçük bir sakız çalmış.
Evet.
O esasında belli o. Bunlar da böyle kriterler yapmışlar aşağı aşağı aşağı. O da çocukluk çağından suç kriterini predikte ediyor geleceğe.
Evet.
Yani o zaman suçu tahmin etmede şöyle bir şey görebiliriz değil mi?
Su, suçu tahmin edebiliyorum.
Hayvanlara kötü davranmak o zaman gelecekte insanlara da kötü davranmak demek.
Çok önemli bir şey. Ya tabii şöyle demek lazım. Çocuk sonuçta hani bunu alışkanlık haline getirdiyse, yani sürekli öl, yoksa çarpar ya da bir civcivi ezer.
O ne zaten? Alışkanlık sürekli yapıyor. Evet. Hayır. Mesela şunu diyorlar. Mesela bir kedinin işte kuyruğuna şey bağlamak, teneke bağlamak.
Bir kez yapmayla bir sorun yok.
Değil. Ama diyorlar bunu alışkanlık haline getirmişse diyorlar o zaman bunlar sosyopat.
İşkence ediyor. Az önce programdan önce gördük yavru ayıyı öldüren bir avcının şey mesela.
Hmm. Evet.
Çok belirgin bir şey. O muhtemelen küçükken de yapmıştır. Çünkü işkence ediyor, şey değil. Acı çektirmekten keyif alıyor hani.
Şimdi e, güzel konular işledik. E, esasında mutluluk ve mutsuzluğun, mutluluk yüzde altmış yetmiş dedik toplumda. Değil mi?
Evet.
E, evet, mutsuzluğun genetik kökenlerinden bahsettik.
Genel dünyada böyle. Evet.
Ve mutlu olmak için yolları söyledik. Şimdi ben sana öğrenilebildiğini, tamam mutluluk öğrenebilecek bir şey.
Ve öğrenilebileceği bu çok önemli. Evet.
Bay Z de şimdi çalışacak artık. Her gün e, de, değil ama haftada iki gün üç defa aklına geldiği zaman e, ben de televizyona çıkıyorum. E, plastikten yapıldım, ölümsüzüm gibi şeyler yazacak. Onun, onun için söylüyorum ben.
Vardır kendisi için. <laughs>
Tamam, ölümsüz. Ondan sonra kanser riski yok. E, çünkü yaşamıyor, kanser olmayacak. Depresyona girmiyor hiç. Bu da Bay Z'nin özellikleri. Şimdi e, iki şey sormak istiyorum sana. E, bir tanesi dünyadaki mutluluk oranlarından bahsedelim.
Evet.
Ülkeler arasında farklılıklar var mı? Gelir düzeyiyle farklılığı var mı? Irklarla ilişkisi var mı? Yaşanılan coğrafyayla ilişkisi var mı? Genetik özellikleri, ondan bana bir bahset.
Evet, anladım.
İkincisi de, ikinci sorum, ona iki arda arda sorayım.
Mutlu olan ülkelerin e, ortak özellikleri ne? Biraz önce Tayfun bir şey söyledi. E, ben hemen söyleyeyim. Bir adam böyle kaza geçiriyor mesela, ayakları tutmuyor. Mutluluğu birden düşüyor ama bir sene sonra normale geliyor.
Normale geliyor.
Ama öbür taraftan para çıkıyor, milli piyango. Mutluluğu tavan yapıyor. O da bir yıl sonra normale geliyor.
Normale geliyor.
Yani yine aynı noktaya yaklaşıyor. Şimdi şunu söylemek lazım. Tayfun bana şunu söylüyor. Dünyadaki diyor ortalama mutluluk yüzde altmış yetmiş. Ama bazı ülkeler daha farklı. Bu nasıl? Bana, bana anlatır mısın bunu?
Evet, e, Birleşmiş Milletler iki bin on ikiden beri bir e, mutluluk araştırması yapıyor. yüz elli altı ülke üzerinde yapılıyor. Ve genelde mutlu olan ülkeler İskandinav ülkeleri. İlk onu dolduruyorlar ya.
Danimarka, Finlandiya, Danimarka,
Da, Finlandiya birinci, e, Danimarka ikinciydi, İsviçre, e, İsveç, Hollanda, Avustralya ilk ondaydı yanlış hatırlamıyorsam.
İsviçre, İsveç, Hollanda. Evet.
Bu tür ülkeler yani ve e, ben Danimarka'ya gittim, bunu görmek için gittim. O zaman Danimarka birinciydi.
Hı.
Hatta havaalanında şey yazıyor, dünyanın en mutlu ülkesine hoş geldiniz falan yazıyor.
Oo, çok iyi. Reklam.
Ee, evet, mu- mutlular gerçekten ama bir sürü tabii avantajları var. beş milyonluk bir ülke. Ee, yani bizim gibi seksen milyon olup da bir sürü sorunla uğraşmıyor. Orta Doğu'da değil yani. Bunları bir kenara bırakırsak niye mutlular? Tabii çok fazla araştırma yapılıyor. Niye Danimarkalılar mutlu diye bir sürü kitap da var, Türkçe'ye çevrilen de var.
Hı.
Ee, ekonomik durumları iyi. Kişi başına düşen gelir elli bin euronun üzerinde bildiğim kadarıyla. Gerçekten iyi durumdalar. Hani e, maddi anlamda ülke olarak bahsediyorum.
O zaman parantezde para mutluluk eder mi?
Bireysel anlamda ona ayrı bakalım, tamam mı? Hani ama ülke olarak şimdi genel söylüyorum, ekonomik sorunu yok.
Tamam. O zaman şimdi yazalım kafamıza bunları. Ülke olarak yapalım. Tamam. Tamam. Yok.
Eşitlik çok yüksek her anlamda. Eğitim anlamında, kadın erkek anlamında bunlar şey.
Eşitlik derken örnek verebilir misin mesela?
Yani eğitime ulaşma, iş bulma, ne bileyim e, güvenlik, her, her anlamda.
Eğitim, iş bulma, adalet.
Hani bizim ülkemizde her il mesela eşit midir? Değil. Bazı iller daha avantajlı, bazıları dezavantajlıdır. Adalet aynı şekilde falan. Ama daha özel bir şey var. Hep bahsediyorum ondan. Bu arada şey algılanmasın. Bu konuyu anlatırken sanki şey gibi kendi ülkemizi kötülüyormuş gibi e, o olmasın.
Öyle bir şey yok. Hayır, evet.
E, ama dezavantajımız var. Onları söylemek zorundayız. Güven oranı çok yüksek.
Bunu hep tartışıyoruz zaten biz. Her programda bir konuğumuzda bu geliyor bu.
Bir soru var, bir cümle. E, tüm ülkelerde yapılmış bu. İnsanlar güvenilirdir. Mesela sen ne düşünüyorsun? Buna evet ya da hayır.
Hayır.
Hayır. Senin gibi Türkiye'dekilerin yüzde doksanı hayır diyor. Yüzde doksan. Danimarka'da yüzde seksene yakını insanlar güvenilirdir, evet diyor. Yani sürekli o zaman tedirginiz biz Türkiye'de. Çünkü güvenmiyoruz. Manava da güvenmiyorsun.
Neden?
E, ya nedenleri ben kendim düşündüğümde hani fakir ülke olmamız, savaşlar geçirmemiz, bir sürü şey var. Ama e, bir şekilde güvensiz, sahtekar bir toplumumuz diyebiliriz bu anlamda. Yani e, birbirimize güvenimiz çok düşük. Hangi işi yaptırırsak yaptıralım. Yani en alttan en üste kadar bir güvensizlik var. Oradaki güveniyor. Hatta Danimarka'da çok ilginç bir şey.
Ben sana bir şey, bunu unutma lafını.
Hı. Hı.
Bir parantezi devam et. Ben bazen söz kesiyorum.
Tamam.
Ee, her konukta bunu konuşuyoruz ama şunu hiç konuşmadık mesela. Yani bunu ben sana sormak istedim. Sen bunu çok yani e, bu işte eğilsin.
Düşünüyorum üzerinde.
Neden? Peki neden o güvensizliği bana söyle? Yani şu bir konuşmanı bitir. Yani şimdi dedin ki e, toplumların mutluluğunda en önemli şeylerden bir tanesi güven duygusu dedin.
Güven, evet.
Bana sordun güveniyor musun? Ben hayır dedim. Senin gibi dedin yüzde doksan Türkiye'deki insanlar sorulunca bunu söylüyor ama Finlandiya'da dedin yüzde doksan evet ben insanlara güveniyorum.
Evet, evet.
O zaman güvensizlik araştırması var mı? Neden insanlar birbirine güvenmiyor? Yani güveni oluşturan faktörler ne?
Bir, bir defa deneyimimizden kaynaklanıyor. Yani eve tamirciyi çağırıyorsun, bir, iki, üç, hepsi işini düzgün yapmıyor, kazıklıyor seni.
O zaman işini düzgün yapmıyor.
Tabii. Yani iş ahlakımız o anlamda çok düşük.
Neden peki bu iş ahlakımız düşük?
Ee, ya çok tarihi, kültürel yönlerine gidersek dediğim gibi e, fakirlikten gelen bir toplum, açgözlülük yüksek. Yani bunlar benim araştırma değil de kişisel gözlemim diyeyim.
Hı. Tabii sen psikologsun ya sonuçta sana bir sürü danışan geliyor, insanlar geliyor.
Evet. Evet evet. Yani açgözlüyüz.
Ya ben akşamda da farelerle beraberim. Onlara şey yapacak halim yok. Mesela fareler bana güveniyor mu?
Onlar daha güvenilir.
Ya güveniyor. Şimdi bak fare çok ilginç bir şey. Fareye enjeksiyon yapıyorum. Acı çektiriyorsun. Enjeksiyon yaptırıyorsun. Enjeksiyon acı çektiriyor. Ama yem verdiğim için o bana güveniyor.
Evet.
Ha diyor ki ben diyor yemim veriyor benim ama diyor bazı enjeksiyon yapsa bile mesela ben bazı enjeksiyon yapmaya gidiyorum. Fare böyle dönüyor. Hani yapsın da bitirsin işini.
Güveniyor.
Güveniyor ya.
Çok, çok önemli.
Abi bak hayvanlar güveniyor.
Ya bizde söz var ama kültürümüzde babana bile güvenme diyor. Böyle bir şey mesela oturmuş değil mi kültüre? Güvenme diyor.
Evet.
Babama güvenmeyeceksem kime güveneceğim başka ki hayatta?
Hakikaten öyle bir söz var ya, doğru.
Babama güvenmeyeceksem kime? Babana bile güvenme. Yani hiç kimseye güvenme de ona da güvenme diyor. E, tabii ki bu kültürümüzde var. Hmm. Dürüst olmaya bu anlamda çok ihtiyacımız var.
O zaman demek ki esasında şunu götürüyor. Esasında güzel bir Tayfun bir yere getirdi. Esasında aynı hisler bakın yine.
Evet.
İşte hani dedik ya işte saldırganlık, e, mutsuzluk, o, e, e, işte e, güvensizlik, yani negatif duygular yine bak aynı yere toplandı.
Evet, evet.
Yani şöyle diyebiliriz. Mutsuz ülkede güvensizlik fazla.
Çok fazla.
Mutsuz ülkede saldırganlık fazla. Mutsuz yerlerde küfür fazla.
Harika.
Suç fazla. Aynı, aynı yere geldik bak yine.
Kesinlikle. Tabii. O yüzden mutluluk çok büyük avantaj.
Ara varmış.
Tamam.
Kameraman öldürüyor beni. <laughs> Araya gidiyoruz. Sonra mutluluğa devam.